Sevgili çocuklar, hepiniz Sevimli Çocuk Videoları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar altı tane sevimli mi sevimli hayvan ve yedikleri gıdalarla ilgili oyun oynayacağız. Bu sevimli altı dostumuzu tanıyalım. Kedi var, köpek var, kuzu var, domuz var, inek var ve ördek var. Hadi başlayalım. Önce mısır. Mısır'ı hangi hayvan yer? İnek mi? Ördek mi? Ördek mısır yer. Evet. Harika. Sırada kemik. Kemiği bakalım hangi hayvan yer? Kuzu mu desem? İnek mi desem? Kedi mi desem? Köpek mi desem? Tabii ki köpek. Sırada saman. Samanı hangisi yer? Tabii ki kuzu. Kedi ne yer? Aa, kedi saman yemez. İnek saman yer. Evet. Balık. Balığı hangisi yer? Tabii ki kedi yer. Miau. Kuzu ne yer kuzu? Kuzu ot yer. Evet. Sırada domuz. Domuz her şey, geri kalan her şeyi yer. Harikasın. Çok güzel. Devam edelim oyunumuza. Arkadaşlar sırada. Evet, sıradaki yer. Bekleyin açılsın. Hayvanlar ne sesi çıkarır? Bakalım. Oo. Bir daha dinleyelim. Acaba hangisi? Bir daha. Ben bunu biliyorum. İnek. Sırada. Oo, garip bir ses. Türkiye'de çok duymadım. Bir daha. Bu olsa olsa domuz olur. Ay ne güzel sesi var. Ay. Bu bir kuzu. Hav hav hav. Bu bir köpek. Önce hangisini seçeyim? Bu bir kedi sesi. Ve son olarak bu da bir ördek. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, eğleniyor muyuz? Hadi gelin sırada hayvanlarımızı besleyelim. İlk başta mısır. Mısırı hangi hayvan yiyordu? Hatırlıyor musunuz? Mısırı ördek yer değil mi? Hadi ördeğimizi besleyelim. Afiyet olsun. Sırada kemik. İneğe mi götürelim kemiği? Yok ya. İnek kemik yemez. Nerede bizim köpeğimiz? Köpeğimiz yemesi lazım. Hadi ye. Hadi ye hadi. Karnın acıkmıştır. Aferin sana. Sırada ot. Otu kime verelim? İneğe verelim. Kuzu ot yer mi? İneğe verelim. Hadi ye sen de. Sırada balık. Çok acıkmıştır kedimiz. Verelim şu balığı da yesin. Hadi ye bakalım ye. Ye. Afiyet olsun. Al al ye. O da yedi. Sırada saman mı bu? Ot. Yeşillik. Hadi acıkmışsındır. Sen de ye. Ve geri kalanını da domuza verelim. Sen de ye. Harika. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde domuzları var. Diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde köpekleri var.
Diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kedileri var. Miau, miau, miau diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde ördekleri var. Vak vak, vak vak, vak vak diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Evet sevgili dostlar, sevgili Çocuk Video kanalı. Bir sonraki videoda görüşelim mi? Hepinize iyi günler. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hadi bakalım.